Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza durdu. Biz de kendisiyle namaza durduk. Derken bir bedevi namazda Allah'ım bana ve Muhammed'e merhamet eyle. İkimizden başka kimseye merhamet eyleme dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam verdiğinde Allah'ın geniş rahmetini kastederek bedeviye sen geniş olanı daralttın buyurdu demiştir. Açıklama: Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin geniş olanı daralttın ifadesi benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Araf suresi 156. ayetine işarettir. Enes bin Malik radıyallahu anh bu kimse hakkında şu bilgiyi vermektedir. Mescitte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bulunduğumuz sırada bir bedevi geldi ve mescitte bir köşeye küçük abdest bozmaya baş kalktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı hemen hey hey ne yapıyorsun dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi haline bırakın buyurdu. Onlar da yanına çağırarak şüphesiz bu mescitlerde ne idrar ne de pislik uygun olur. Buralar ancak ve ancak Yüce Allah'ı anmak, zikretmek, namaz kılmak ve Kur'an okumak içindir buyurdu. Daha sonra cemaatten birisine emir verdi. Bir kova su getirip abdest bozduğu yere döktü. Diğer bir rivayette ise bırakın onu, idrarın üzerine bir kova su dökün. Şu bir gerçektir ki sizler zorlaştırıcı değil kolaylaştırıcı olarak gönderildiniz buyurmuştur.